Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Free Fire adlı oyunla. Bu oyunu birkaç kere oynadım. Yani neler olduğunu öğrenebilmek için. Emülatörde kontrolü çok zor. Hani telefonda biraz daha basit. P U B G Mobile telefon desteklemiyor ama en azından bunu desteklediği için bir denemek istedim. Güzel bir oyuna benziyor. Hemen ayarlarını kendiniz yapabilirsiniz. Emülatörde biraz sıkıntılı ayarları. Yani çok fazla, en ufak döndüğümde de yüz seksen derece dönüyor neredeyse. Şöyle biraz kısalım bakalım. Biraz daha düzelecek mi? Aha dur, aksiyon. Nereden sıktın lan? Baksanıza çok hızlı dönüyor ya gerçekten. Ama olsun. Güzel bir oyun. Yani P U B G gibi en azından hile hurda olduğunu düşünmüyorum burada. Şu an çok fazla oynayanı olmadığı için büyük bir ihtimal o yüzden hileciler buna bulaşmıyor. Eğer bu videoya like gelirse arkadaşlar, dur lan. Ben adamı da vuramıyoruz. Mouse ayarı tamamen bitik ya. Tam dur. Tamam, şunu da hallettik. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu beğenirseniz, devamını isterseniz serisi gelebilir. Bol killi geçeceğe benziyor bu oyun. Hadi bakalım. Knockout. Kırmızılı. Sana elimde canım. Sanırım boss'umuz Endik. Oo, araba harika. Güzelmiş lan bu. Beni bekliyor garibim. Tamam, geldim. Ölmek için insan bekler mi ya? Dur lan kenar lan. Ah, yolun ortasında durma diye kaç defa söyleyeceğim ya. Keşke durmasaydın, bu şekilde ölmezdin ama neyse, kaza. Lan. O, oğlum. Dur bakalım. Lan ölsene. Hayda, kaç saat sıkacağım ben sana. Yine bir çatışma.
Oha! Ne yapıyorsunuz lan siz? Benim elimde, birinin elinde bıçak, birinin elinde tava. O da en son çıkacak gibi. Mermi manyağı yaptım. iki saatte öldü. Evet, bu boss'umuz. İşte boya. Ne demekse artık bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Free Fire videosunun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İsterseniz bu videonun devamını getirebilirim. Daha fazla video çekebilirim. Tamamen sizin desteğinize bağlı. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.